İsmim Ramazan, Ulu Cami'de ben 5,5 yıla yakındır takılıyorum. Bizim aslımız baba tarafı Hazreti Ömer, anne tarafı Hazreti Muhammed'e dayanıyor. Diyarbakırlıyım ben. Tarihi, ilmi, bilimi anlatıyorum, milleti bilinçlendiriyorum. Ama bu 5,5 yılı zaman zarfından sonra belli bir dönemde fazla gelmiyorum. Sadece tanıdıklar, misafirler geliyor. Onlarla biraz ilgileniyorum. Şimdi insanlar hak ağır oldukları için, ilahi mesaj ağır olduğu için ister istemez kendilerine dokunuyor. İster istemez dışlıyorlar. Kabul edilmek istemiyorlar. Efendimiz'i hangi sebeple dışlamışlarsa beni o sebeple dışlamışlar. Ya vallahi yani çevren, akrabalarımdan tepki aşırı gidiyorsun. Yok bu şekilde olmaz. Kafayı yemiş, kafayı oynatmış. Mesela Kur'an'da var, mesela şeytan diyor ki andolsun ki yaratılışları değiştireceğim. Hayvanların kulak arkası şu, klonlama hayvanlarda kulak arkası hücreyle daha kolay, daha güzel bir şekilde yapılıyor. Bugün modern bilim diyor ki Kur'an doğru söylüyor. Kur'an 1400 yıl önce söylemiş. Klonlama, kopyalama kulak arkasındaki hücre yapılıyor. Daha kolay, rahattır. Buyurun bakalım ya. Her tarafı mucizedir kardeşim Kur'an'ın. Getirsin Kur'an'dan varsa bir çelişki, biz inanalım. Mesela ben bir ara 10 yıl önce tevafuku olarak bir ateist sitesine girdim. Diyor ki haşa haşa bir ayet getirdi önüne gönlüme bir meal olarak. Ayet şöyle: Zülkarneyn güneşi kara balçıklı bir gözede batar halde buldu. Adam diyor ki güneş nasıl kara balçıklı şeyin içine girer? Kur'an Arapça inmiş. Arapça inmiş demek, Arapçanın bir dil bilgisi kuralı var. Meal eksik bırakma demek. Arapça inmiş, Arapçanın gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam, kinaye, teşhis, intihak, mübalağa, mecaz-ı mürsel, tahris, bir söz sanatı var, bir edebi metni var. Sen o Arapçanın edebi metnini anlaman için Arapçanın kuralını bilmen lazım. Sen kalkıp onu Türkçe meallere bakarsan meal zaten anlaşılmıyor ki yani. Onun temeline inmen lazım. Zülkarneyn güneşi kara balçıklı gözede buldu demek, Zülkarneyn güneşi kara deliğin içine. Bugün modern bilim kara deliği ispatladı bile. Kara delikte zamanın durma noktasına geldiğini, yoğun bir yer çekimi olduğunu şu an bilim ispatladı. Hatta Albert Einstein diyor ki akrabalarımdan tepki aşırı gidiyorsun. Kafayı yemiş, kafayı oynatmış, gerek yakınlarımdan, akrabalarımdan.
Görecelidir demiş olduğu o tez, o teori de zaten 1410 yıl önce inmiş kitapta var. Hac ve Me'aric suresinde.
Abi İngilizcesi o biçimde, Almancası o biçimde, Arapçası o biçimde.
Allah Allah.
He.
Bugün modern bilim diyor ki Kur'an doğru söylüyor. Kur'an 1400 yıl önce söylemiş. Klonlama, kopyalama kulak arkasındaki hücre yapılıyor. Daha kolay, rahattır. Buyurun bakalım ya. Her tarafı mucizedir kardeşim Kur'an'ın.
Ramazan çözülmeyen bir sudur.
Sıradan bir kişilik değil yani, farklı bir kişiliği var.
O çok kafayı ya.
Delidir o.
Yok valla akıllıdır, çok bilgili.
Hiçbir şey dıştan göründüğü gibi değildir. Yani iç aleme baktığın zaman çok farklıdır yani. Tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı bir varlıktır. Yani göründüğün gibi değildir. Söz var diyor şairin, ismi aklıma gelmiyor diyor. İnsanları gördüklerinle sanma, görmediklerine ara. İçidir bir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Nehir gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bilinir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Peki Kur'an'dan Hızır Aleyhisselam veya Salih Kul veya Hazreti Musa kıssasından neyi öğreniyoruz? Görünüşe aldanma. Hiçbir şey dıştan göründüğü gibi değildir. Yani iç aleme baktığın zaman çok farklıdır yani. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, al birazcık sen o yalan. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Foton parçacıklarının bazılarının ama her foton, her ışık değil ha. Çünkü her ışık tanecikleri ışık hızını aşamıyor. Kimisi çok hızlı, X ışını çok hızlıdır mesela. Bazı ışınlar var, ışık hızına yakındır. Bazı ışıklar var, foton ışıkları var, parçacıklar var. Işık hızından daha yüksektir mesela. Her ışık ışık hızını aşamıyor mesela.
Yapılan en son bilimsel araştırmaya göre somut olarak yani ışığın hızının aşıldığını. Albert Einstein diyordu aşılamaz ama Yüce Kitabımız Kur'an'da yaklaşık olarak 1410 yıllık önce gelmiş kitapta 7-8 kişinin zaten ışık hızını aştığını ben size camideki anlattım. Einstein'ın o zaman görecelidir demiş olduğu o tez, o teori de zaten 1410 yıl önce inmiş kitapta var. Hac ve Me'aric suresinde. Hazreti Muhammed nereden biliyor 1410 yıl önce bu ışık hızı aşılacak ayetleri var ki güneşin kara deliği içine kara başlığı bir gözede kara delik olduğunu mesela bugün modern bilim bile ispatlıyor yani. Evet. Mesele bu yani. Yok çelişki yok. Yani olsaydı bir şüphe ben bırakırdım. Ben 28 yıl okuyorum kardeş. Bizde problem var. Bacalarımız tıkanmış. Bak biz insanların soba bacaları tıkanmış. Duman iyi gitmiyor. Yanlış malzeme atıyoruz. Bunu alıyoruz. Kalorifer kazanlanmış, tıkanmış. Allah ayette uyarmış. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Kur'an'ı temiz akıl sahipleri idrak edebilir. Bakın bugün Kur'an'a bakın. En çok okunan kitaptır. Hakkında en çok yazılan kitaptır. Ama maalesef en az anlaşılan, en az amel edilen kitap, işin acı tarafı yine Kur'an'dır. Tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı.